Ben şimdi Haziran.
Olur mu?
Benim
Haziran 30'unda bitiyor.
faturamı niye kapattınız? Abi ben bir senedir hiç kapandı şefim.
Kapatmadık. Ne zaman kapandı?
Şimdi biraz evvel borcum yani tamam şimdi sürekli benim borcum geliyordu ama hiç öyle yapmadınız. Bu sefer benim bu sefer faturamı kapattılar.
Hat kısıtlanmış bakın aynen öyle. Bugün yani dün saat 4, gece 4'te kısıtlanmış.
Acaba dedim Vodafone bizi acaba dedim Vodafone bizi gözden çıkardı acaba?
Bugün
Hani biz faturalı istemiyoruz ya.
hayır tabii ki öyle bir işlem olamaz. Sadece siz faturalarınızı geç ödediğiniz için sizlere memnuniyet olarak 25 gün de verilmiş. Ona rağmen ödeme yapmadığınız için faturanız kısıtlanmış.
Evet.
Dün gece saat 4'ü 29 geçe kısıtlanmış.
Hı hı.
Ama siz bugün ödeme yapmışsınız. Saat 8'de açılmış.
Vallahi sağ olsun bizim arkadaşın telefondan aradık da borcumuzu kapattık.
Ödeme yaptınız.
Dedim herhalde dedim Vodafone bizi şeyden çıkardı. Hani sürekli şimdi müşteri temsilcilerimiz beni arıyor. Bir türlü anlaşamadık şefim. Vallahi bir türlü anlaşamadık. Ben de diyorum ki şefim illa ki sizin müdürleriniz, patronlarınız ya demiştir ya indirim isterlerse verin demiş. Dememiş midir? Bence demiştir şefim.
Ne demiş? Ya böyle bir indirim zaten sizlere indirimli sunuluyor.
Hani ben de diyorum ki hani şu 25'i çıkaralım.
Zaten indirim.
Şunu 250 yapalım. Şurada sözleşmemizi tekrar yenileyelim. Bir sene daha devam edelim. Ha ben diyorum ki ha internetimden bir iki yani şu anda ben kaç gigabyte kullanıyorum? 25 GB değil mi?
Evet.
10 GB'ı alın kardeşim. 15 GB bana yeter. 1000 dakika mı? 1000 dakikadan 500 çıkarın. 500. Ya yani böylece bence güzel olur diye biliyorum ama.
Şöyle güzel olur zaten ama şöyle Emin Bey, tarifelere ekleme çıkarma yapamıyoruz.
Evet.
Tarifelerimiz sabittir. Ama size 12 GB olan bir tarifeye bakalım mı fiyatı ne kadar?
Bakalım şefim bak vallahi vallahi ağzınızdan bal damlıyor.
Ama fiyatı daha yüksek olabilir.
Hele bir geçelim bakalım.
Sonuçta bunlar yeni tarifeler.
Şefim vallahi inan ki sadece ben burada yanlış anlamayın.
Ama sizinki daha uygun bir bakalım ama.
Ben burada 25 milyon cimrilik yapıyorum. İnan ki 25 milyona bitmiyor vallahi.
Şu an çalışıyor musunuz? Bu arada çalışıyor musunuz şu an?
Vallahi ben şu anda temizlik yaptım. Şu anda sizinle konuşuyorum. Eğer şefim vallahi
Şu an çalışıyor musunuz? Kolay gelsin.
yok işimiz bitti vallahi.
Anladım. Şu anda 12 GB, 1000 dakika, 250 SMS, 210 TL satılıyor.
Hani ben diyorum 210 TL.
310 TL.
Şefim siz niye 300'e hep çıkıyorsunuz? Bak ben burada sende 25 milyon koparmaya çalışıyorum. Sen bana 300'e gidiyorsun.
Daha uygununa bakalım. 8 GB'a bakalım mı?
Şefim vallahi 250 geçmesin ya. İnan ki vallahi şefim vallahi bitmiyor.
Tamamdır. 8 GB yetecek midir size?
Kaç gigabyte?
8 GB 1000 dakika 250 SMS 270 TL.
E ama şimdi siz demediniz mi sizin faturadan 275'ten devam edelim.
Eğer siz devam etmek istiyorsanız 272 TL'den devam edebilirsiniz. Mesela sizin tarifinize bir yıl önce geçtiğiniz için fiyatı daha uygun.
Evet.
Ama bu yeni tarif olduğu için yeni fiyatlara göre daha 272 TL 24
250 olsun ya. 250 olsun.
Yok diyor.
GB tarifinize devam etmeniz daha uygun.
250.
Şefim illa ki bana 325 diyor. Ben diyorum ki 250, şefim diyor ki yok illa ki 375.
Emin olun hani sonuçta hani şimdi ben fiyatları sizler belirlemiyoruz. Yöneticilerimiz tarafından belirlenmiş.
Şefim şimdi vallahi şaka maka derken en güzel günlerimiz de öyle olsun. Her zaman gülelim inan ki. Belki biz şu an gülüyoruz ama vallahi ki sinirimizden gülüyoruz. Çünkü her şey pahalı olmuş. Haklısınız aslında. Şimdi ben şöyle düşündüm. Dedim ki eğer benim bu taahhütüm biterse, şimdi biliyorsunuz ki bu öbür operatörler mesela yeni gelenler mutlaka indirim yapıyorlar. Doğru mudur şefim?
Doğrudur.
Ha, ben de sizin bir senelik, 2 senelik müşterinizim. Yani illaki söylemiştir ya, bir de sizin müdürleriniz olsun şefim demiştir illaki mesela ikna edin. Şu anda siz direniyorsunuz, ben de direniyorum. Bence biz ortada buluşalım.
250.
Anlıyorum ama emin olun fiyatları daha uygun bulunamazsınız. Zaten 250 bu sizlere memnuniyet.
Evet. Şimdi anlıyorum şefim. Şimdi mesela öbür operatörler de var ya, onlar da yeni gelenlere indirim yapıyorlar biliyor musun? Benim niyetim aslında başka. Numara zaten değişmiyor. Sadece operatör değişiyor. Değil mi? Hani sadece inan ki şefim elinizde öpsün. 3 tane çocuğum var. Hepsi de telefonu var. Vallahi bitmiyor ya. O kadar her şey pahalı olmuş ki bitmiyor. Bak ben kendimden kısıyorum. Vallahi kimseden kısamıyorum. Kendimden kısıyorum vallahi şefim.
Allah tabii ki de anlıyorum sizi.
Evet. E nasıl yapsak şefim? Ayı mı beklesek? Nasıl yapsak? Ben
Bence Ağustos'un sonu bekleyin daha var zaten.
bak o zaman da şefim bana 250 falan teklif ederse kabul etmem bak. <laughs> Ne diyorsunuz şefim?
Anlıyorum sizi.
Hani siz de burada siz de burada güzel
Yani isterseniz bekleyelim. Kararınızdan çok
siz de burada bana güzel şöyle 250'lik bir paket yapsanız en azından hem size dua ederim vallahi hem de müşteri temsilcimiz olarak konuşmanın sonunda da vallahi puan da vereceğim gerekirse.
Yani bilmiyorum şefim ya. Siz bilirsiniz ama.
Ben zaten sizi çok iyi anlıyorum. Ben dediğim gibi fiyatlara emin olun müdahalemiz bulunmamaktadır.
Vallahi. Neyse, sizi de zorlamayalım. O zaman şey bekleyelim şefim.
Efendim benim
Haziran'ı bekleyelim değil mi?
Olur tabii ki, nasıl isterseniz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.